Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, gene arabadayım. Bugün gene bit pazarına gidiyoruz. Dün gece dedim ki anneme, bak dedim ki anne dedim, ben yarın dedim gitmeyeceğim dedim. Çünkü hani pazar günü dedim yatacağım falan dedim. Ama nedense ya uyuyamıyorum. Yani uyuyamıyorum değil. Erken yatıyorum. Saat 10, dün 11'di yattığımda. Ama sabah kalktım, namazımı kıldım. Namazından sonra geri uyuyamadım. Denedim mi? Denedim. Oldu mu? Olmadım. Dedim Lale dedim, kalk dedim, bin arabana dedim, git dedim. Bir şeyler bul dedim, belki anneni mutlu edersin dedim. Bakalım hadi gelin hep beraber annemi mutlu etmek için gidiyoruz. Let's go. Ha bu arada ilk başta annemi mutlu edeyim diye gitmeye başladım bit pazarlarına. Ben de o heyecan var, anlıyor musun? Ne kadar indirebileceğim, ucuz bir şey bulabileceğim, nasıl yapacağım falan diye. O heyecan başladı bende. Sonra artık annemi mutlu etmeye diyemeyeceğim. Ama annemi mutlu etmek için, tamam mı? Ama kendim de eğleniyorum. Umarım sizler de eğleniyorsunuz. Hadi let's go. Arkadaşlar, Bitli Tırtıl geldi artık pazara. Hadi gidip bir şeyler bulalım inşallah. Böyle bir yer. Selamünaleyküm brother. I'm good. Böyle işte. Bakıyoruz böyle. Gidiyoruz şimdi.
Oh, I'm gonna have fun today. She saw her today. The guy had a snake. She couldn't get it round. We had a sheet. She's trying to get behind it.
Good morning.
Morning.
Good morning, how are you?
Good. I have nothing for you. Sorry.
No problem. Bakıyoruz bakalım. Herkes yine açılıyor. Hey, how are you? Do you have any jewelry today?
Okay. I need a little bit junk I had down there on the dollar table.
This?
Oh, no, not that stuff. No, that's all my,
So which? Oh, these are yours?
Yeah.
How much you want for the bin?
$20.
Can you do 15?
No, I wouldn't.
Biraz bakalım, dur. Ha, tamam. Yeah, broşlar var. Yeah, tamam. 20 istiyor, 20 verdim. Dur bakalım 18 alır mı?
Yeah.
Will you do 18 on it?
Yeah, it's fine.
All right.
Thank you.
Thank you. Have a great day. İlk şeyimizi aldık. Broşlar falan var içinde. Oh, can I keep the container?
Yeah.
All right. Kutumuzu aldık. Aa, teyzem yok bugün.
Oh my God, a lot of kids over there. Don't you got little kids here? A lot of little kids over there.
O buradaymış. Dur. Benim kadınım buradaymış. There she is. There she is. No, that's you. No, that's you.
Here. Here. See if I have, see if I have.
Bak. Kadından her hafta alıyorum. Kadından her hafta alıyorum. How have you been? How have you been? You want help? You want help? You want help? You want help? Huh? Huh?
I can for next time. For next time. I have a little bit more, but not much. Next time. Next time. Next time.
You don't have much today. You don't have much today.
I don't have machine that I can go and make it.
Why are you so cute? Why are you so cute?
I don't have a machine, I don't have a machine, honey. Just have what I have, what I have, what I have.
So how much do you want for these ones? How much do you want for these ones?
Well, generous offer, generous offer.
10 red
I mean, compared to the other ones, this is less. Can you do 20 on these ones? 20 on these ones?
Not 20, give me 30.
25. 25.
10 about, 10 about.
25. 25.
Give me a 10 about, give me a 10. It's time, it's time.
25. 25. Count it. No, count. Count it. No, count. I didn't do 25.
5, 5, 20, 25, 30, 25, 30, thank you, thank you, sweetheart.
Because I like you. Because I like you.
Give me a hug for a while. See what happens.
Oh. All right, beautiful.
Thank you. All right.
You know, I come an hour and a half road. No, almost 2 hours road. Yeah, I come, but it's worth it just to see your face.
Well, thank you, honey.
Because you have a great day.
Good luck.
Thank you.
Get some more.
And good luck for you. I hope you sell everything.
<laughs> No, honey. <laughs> I'm okay.
You have a good day, okay? Kadını gerçekten çok samimi, çok içten şey yapamam, anlıyor musun? Hi, do you guys have any jewelry?
No, not today.
All right, thank you. Bu adam da oluyor bazen. Sorry, sorry, sorry. Good morning, my friend. How are you?
Good. How you making out?
I'm okay. I mean, I did pretty good so far. Do you have any jewelry today?
No.
All right. Well, you have a great day.
Yep, you too.
Good morning. Burayı çabukça bitireceğiz. Öteki yere geçeceğiz. Good morning.
Good morning.
Good, how are you? Perfect. Bakıyoruz. Bakalım bu çantanın içinde ne var? Bu çantanın içinde. Do you have any jewelry, my friend? How are you?
Pretty good.
Do you have any jewelry?
Jewelry?
Yeah, all right. Thank you. Oh, you have a great day.
Bakalım etrafa. Uf. Eldivenleri getirseydim arabadan iner inmez o kadar soğuk olmadığını düşünüyorum ama varmış soğukluk. Burada benim bir arkadaş var. Good morning.
Hi, how are you? Good morning, girlfriend.
How are you?
Yeah, there's a wait, I'll bring it. Come, papi. Come.
Oh, he has? Oh my God, you are the best.
All the jewelry. She's gonna buy them. All of them.
This one?
All of them, yeah.
30 for all.
30?
Yeah.
Okay.
Okay.
All right.
I need it. I need.
Yeah. Do it.
Okay. Sí, señora. Y suyo también.
Arkadaşlar. You want your phone?
$3. That's it.
How about those? No. Can I just take these ones too or no? Just this. Can I take this too? For 30? Just this.
$5 more.
No, just this. Just this. Just this one.
$2.
30. Come on, for everything.
No, $2 more, ma'am.
Yeah. You have a great day.
Thank you. You too.
Arkadaşlar, bunun içinde, oh, thank you. Bakın saatler falan var. Bir de buna hiç bakılmamış hiçbir şekilde. Adam ne olduğunu bile bilmiyor. Thank you. Hey Han. Thank you. Yes. God bless you. I wasn't, no more? No jewelry?
I guess.
I don't want these. How much you want for everything else? Without these.
Hmm?
Without those, how much you want?
Give me $10, take everything.
These I don't need. I'll give you $10. Give me $10.
Not my dad.
I know who owns it.
Just this?
Yeah, I was gonna take just
Okay, give me.
the, wait, just these, not these ones.
I give me 10.
Cool though. This
For the cheese, for the.
I have it already, but it's an original. Pretty cool.
All right, $10 for everything.
We have a lot this
All right.
I don't know what they're doing with it, but we'll find out.
1 minute. Thank you. Bunu parayı bitirdik ha. Bak 10 dolar. Arabada var da.
I don't see you yesterday.
Huh?
I don't see you.
If you get it, put it on the side. I'll come back the next day. I wasn't around yesterday.
Yeah, yesterday you have a lot of
You know what? It wasn't meant to be. All right. Have a great day, guys. Kameranın şeyi bozuldu. Hemen Türk usulü düzelteceğim. Buna da gerçekten inanamıyorum hani. Çünkü daha yeni aldım.
How you doing, miss?
Good, how are you? Böyle ilk şekilde düzelttim. Selamünaleyküm sister. Do you have anything? Thank you. Bu sırada gene arkadaşlar burası bitti. Buraya yakın bir yer daha var. Oraya gidelim. Ondan sonra zaten büyük ihtimalle eve doğru döneceğim. Pazar bir gün yeğenimle falan vakit geçireceğim. Hani aile günü, ailemle de görüşüyorum. Artık gidiyoruz. Burası bitti.
Whatever.
Yeah, I see you guys. I see you out there. See you guys.
Selamünaleyküm. Gidiyoruz. Yo, bayağı iyi şeyler aldık. Ben öyle inanıyorum. İnşallah annem de öyle der. İşte arkadaşlar, Allah'a emanetsiniz. Kapatmıyorum da bir dahaki yere gideceğiz. Orası çok büyük ama orada bir yere uğrayacağım. Hani hepsini gezeceğimi biliyorum çünkü hepsini gezmek bayağı sürüyor. Gezersek beraber gezeceğiz zaten. Yani herkes eline kahve alsın otursun. Lale'nin dırdırı bitmiyor.